Merhaba, ismim Eren. İzmir Aliağa'da ikamet etmekteyim. Anlatacağım hikaye geçen yaz başıma geldi. O gün aslında öldüm diyebilirim. Arkadaşlarla pikniğe gitmiştik, hava çok sıcaktı. Gölete girmeyi teklif ettiler. Ben yüzme bilmiyordum ama fazla derin değildir diye düşündüm. Suya girdim, birkaç adım sonra bir anda ayağım kaydı, dibe çekildim. Panikle çırpınıyordum ama kimse fark etmedi. O an nefesim bitti, ciğerlerime su doldu, gözlerim karardı. O saniyelerde gördüğüm şey hala aklımdan çıkmıyor. Sanki her ses kaybolmuştu. Sadece kulaklarımda ince bir uğultu vardı. Gözlerimin önünde çocukluğumdan sahneler gibi bulanık görüntüler geçti. Annemin bana gülüşü, okul bahçesi, babamın sesi, zaman yavaşlamış gibiydi. Renkler silikleşmişti. Sonra tamamen karanlık oldu ve inanılmaz bir huzur hissettim. Son hatırladığım şey, sanki çok uzaklardan birinin bana geri dön der gibi bir sesiydi. Sonra birden göğsümde inanılmaz bir acıyla uyandım. Gözlerimi açtığımda arkadaşımın bana kalp masajı yaptığını gördüm. Ağzımda su tadı vardı. Ciğerlerim yanıyordu. Öksürmekten konuşamıyordum. İnsanların panik çığlıklarını duyuyordum. O an gerçekten öldüğümü ve geri döndürüldüğümü anladım. Çünkü kalbim durmuştu, nefesim kesilmişti. Şimdi hala geceleri rüyamda o anı görüyorum. O karanlık, o uğultu ve o huzur. Ölümle yaşam arasındaki çizginin bu kadar ince olduğunu o gün öğrendim. Beni geri getiren arkadaşım olmasaydı, şu an bu hikayeyi anlatan ben olmayacaktım.